Cümleten selamun aleyküm bacılarım. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hayırlı sabahlarınız olsun. Uyuyup uyandıran Rabbime binlerce kez şükürler olsun. Bugün de uyuduk, uyandık. Bir yorgunum, bir yorgunum. İnanın sırtım, belim nasıl pek ağrıyor. Sırt ağrısı, bel ağrısı. Dün yorulmuştum herhalde. Onun ağrısıyla uyandım. Çamaşır attıydım makineye. Onları sereceğim. Karşıda sepete, sepetinden çıkarttım. Onları sereceğim. Bir daha attım makineye. Acıktım. Çay koyacağım. Çocuklar uyuyor. Kahvaltı yapacağım. Şöyle şuralara öyle süpürdüydük. Dünden süpürdüydük. İyi rüzgar neyim dağıtmamış. Bu böylece duruyor. Şu kuvamda dün eğer patatese gittiğim geldiğim kuvam. Suyum, eldivenim, keserim derken onlar orada duruyor. Onları yerleştireceğim. Bu pasağı atacağım. Şuralara da hiç süpürge değmedi, görüyor musunuz? Allah'ım şu gazeller bitseydi de bir tertemiz olsaydı. Bakın. Şu da e, çilte, böyle bir şeylerin üzerine örterik. Hmm, patateslerin üstüne neyim örterik, soğuk almasın kışın diye. Akşamdan örttüm. Hinci daha yine açtım. Dünkü topladığım patates. Videomu izleyenler varsa dün tarlaya gittik. Nasıl yorulmuşsun, nasıl yorulmuşsun Allah'ım. İki buçuk torba patates toplamışsın. Seçince herhalde iki torba kalır büyük ihtimal. Çünkü çürüğü çarığı oluyor. Kurtlu oluyor. Fare yeni oluyor. İnsan bir tarafını görürse bir tarafını görmüyor. O yüzden kesiyor oluyor. Şu iki torba kalır bize. İki buçuk torba topladım. Hepsi sağlam olmuyor tabii ki seçince. Bunlar seçilecek ama hiç ellemeyeceğim. Dursun, pek yoruldum. Çamaşırımı bir sereyim. Şurada gazeller süpürülecek. Çocukları uyandırayım, bir çay koyayım. Hayatım pasağını atarsam yeter. Bugün Songül bacımın o tarafa doğru gideceğiz. Yasemin ablam, ben. Ondan sonra halamın kızı Güllü gelecek. Bir işi çıkmazsa. Çamaşırımı bir sereyim. Hava bir sıcak, bir sıcak anam. Bismillahirrahmanirrahim. Anam nasıl avur ya. Aha. Şöyle şuraya sereyim de bir an önce kurusun. Çamaşır var ya, dışarıda durmasını hiç sevmiyor. Hemen kuruyacak, alacağım hemen. Aha.
Şöyle getirdim. Haydi bakalım. Bir de çay koyayım, eve geçeyim. Çamaşırı sereyim. Öyle işte bacılarım. Şu şeydeki otu da gördünüz mü? Tabii ben göstermeyince nereden göreceksiniz? Kum kum. Üzerine örttük böyle kediler pislemesin yani lazım olur diye. Kediler açıyor kenarını kıyını pisliyor ya. Nasıl ot bitmiş kumun üstünde. Şöyle tek taraflı açayım da bakın hele. Bu otu da kediler bir seviyor bir seviyor yiyor anam. Kumdadan böyle ot bitermiş. Burayı nasıl kaldıracağım bilmiyorum. Bu otların içine bu yaprakları nasıl çıkaracağım onu da bilmiyorum. Neyse bakalım bir çamaşırı bir sereyim. Ondan sonra devam edelim. Haydi haydi havluyu temizledik. Buraya geldik. Patates bile seçmedim. Songül bacımın oraya geldik. Bu da bizim beşinci bacımız. Güllü bacımız. Teyzemin kızı. Dünkü videoda söyledim. on seneden sonra gelen ikizlerimiz diye. Patatese git, patatese git dedik.
On üç.
Bu da diyor ki niye yanlış söyledin Rabiş diyor. on üç sene ya diyor. Ne bileyim ben dedim, ben aklımda on sene kalmış dedim. Teyzemizin kızı oradan. Buradan da dayımızın gelini. Songül bacıma geldik. Yasemin ablam da geleceğiydi. Kaan hastaymış. Bakalım onlar da gelebilir mi gelemez mi? Eniştem patatese gitti. Motor gelirse gelirler. Motor gelmezse gelemezler. Siz seçtiniz mi patatesinizi?
Yok daha duruyor.
Ha.
Ev boyuyorlar şimdi annesi.
Hmm. Kayram sessiz ol annem.
Ha.
Bu da Miray'la Miraç.
Anne.
Değil mi Miray?
Ben çantamı getirmiştim ya. Motorun altında kaldı. Ne ya?
Ha, içinde ne var da?
Telefonum.
Telefonun mu? Vallahi hadi.
Ha.
Elinde ya.
Fark etmiyor da.
Yarına belki seçerim herhalde.
<clears throat> İçinde özel eşya, eşyalarım vardı.
Songül de mutfakta her zaman gibi hazırlığı yapıyor. Kek yapmış.
Sizin kulaklığınız var mı?
Börek yapıyor, çörek yapıyor derken
Ayseler.
Kaç senede sonra geleyim geleyim kısmet bugüneymiş.
he, daha ilk defa geliyor Güllü Songül'ün evine. Halamızın kızı, biz teyze demezik. Annenin kız kardeşine önceden hala demiştik. Hala kalmış, şimdi teyze diyorlar. Çoğu yerde teyze deniliyor da bizim buralarda hala dindiydi eskiden. Halamın kızı.
Kırmışsın anneciğim onu.
Miray, neyle oynuyorsun? İyi.
Miray'ın saçlarının annesi birazcık kına sürmüş, azıcık.
Ağladı ağladı.
Rengi güzel duruyor ama boya neyim değil ha, kına. Bir de sarışın olduğu için tam şişmiş, kıpkırmızı da girmemiş, farklı bir renk olmuş.
Ama çok güzel bir sarıydı aslında. Ağladı diye yaptık.
Ha.
Ne, bunun saçı sarı mıydı?
He, nasıl?
Ben daha sarışındım. Fotoğrafımı göstereyim mi size?
He, benim çocuklarım da altın gibi sarı olur. Ondan sonra da bayağı da kara oluyor.
Ben sapsarıydım.
Kararıyorsunuz. Yüzünüz değil ama saçlarınız kararıyor.
Fotoğrafımı göstereyim mi Begüm teyzeye? Ben sapsarıydım.
Emine de sarıydı, Kayra da sarıydı ve babası da altın gibi sarıymışmış küçükken.
Ben aşırı sarı. Esasen Miray da öyleydi vallahi ama dönüyor.
Ondan sonra şey diyorlar, dönüyorlar. Şöyle bunlar çocukların oyuncakları, pasak neyim çiğitmeyin, düşünmeyin. Eslem'in getirdi gayrı Miray'la Miraç oynuyor.
Şurada tam benim.
Şey Begüm, son şurada Melek ablagilin kaynasının evi orası
Şöyle Songül bacım o kadar güzel kekler yapmış ki.
Evet şu kırmızı onlar.
mı? Aman ben önde sanıyordum onların evini. Aman.
Anne şu kadar koydum. Bir bakayım ya. Emine. Telefonu.
Poğaçalar, kekler,
Ortalık biraz karışık ama.
şöyle mantı. Karışık olsun bacım, ne olur da.
Songül şura senin bahçen ne şura?
Şu taraf benimki.
Neresi şu mu?
Evet.
Melek abla kim?
Şura kimin?
Şöyle
Şey
Melek abla kim?
patates salatası.
Melek Sivin var ya.
Bunlara ama biber atılacak, toz biber at
Melek abla, Songül abla.
He atmadım
bacım.
Ha, onlar, onun
teyze.
Ondan sonra çaylarımız,
kaynası.
Onların kaynasının ben önde sanıyordum onların evini.
turşularımız. Daha da var yani. Songül turşuyu beğendim, tadı güzel mi şunun?
Anne masaya mı koyalım? Güzel olmuş.
Sevdiniz mi?
Beğendim masaya. Sığmazdık ama masaya herhalde. Sığar bence.
Daha sapsarı olacağı Songül, daha tap sapsarı olmamış.
Masa koymayalım ya, sofra koyalım.
O açıldı ya bayağıdır duruyor ondan.
Ha, yemiyorsun hemen.
Evet teyzelerim. Şöyle Songül teyzem döktürmüş bize.
Ellerine sağlık.
Şöyle cupcake yapmış, patates salatası yapmış. Çekiyorum teyze.
Çekme mantılarımızın niye çekiyor ki yüzünde.
<laughs> Teyzem mantıların üstüne cızbız yapacaktı.
Biberini yine atmamış.
Biz Begüm'den böylece getirdik.
Buz buz getirmişler.
<laughs> Ama demediniz ki.
Dur getirsene.
Ne bileyim ben.
Milföydü değil mi? Şurada peynirli ve çikolatalı milföylerimiz var.
Ne yani? Nereye gidiyorsun? Al burada. Ama yemek yerken telefona da bakmasan Miraç.
Sevdin mi Miray?
Eline sağlık teyzemin de. Değil mi? Hı? Hepsini bırak.
Şunu da bakın böyle.
Ben en çok cupcake'leri beğendim. Çok güzel gözüküyor.
Organik. Yetişmeyebilir. Bunu sen mi yaptın? Nasıl güzel olmuş maşallah.
Teyze biri de çok az katsan ondan.
Ah.
Şu çocuklarınkinden hiç katmayacağım.
Az kat. Ha hatta kat işte onu da kat.
Yo yo
Çekiyor mu?
Ne?
yoğurtsuz bu da.
Çekiyor mu?
Hı hı.
Tamam. Biraz daha mı?
Yeter mi?
Az daha.
Atayım azıcık daha.
Tamam.
Bunu da çok az istiyorum. Tamam yeter.
Bak gidiyor çekiyor.
Olmayan var mı?
Ne çekiyorsun lan sen?
Herhalde.
Miraç'ınki.
Allah'ım o da video çekiyor.
Onlarınki de yok.
YouTube'a nem atma bari. Yoksa gene kapanır vallahi telefonumuz.
Acı görünce yiyemezler.
Ama Miraç tamam Miraç yapma Miraç.
Suyu çekiyor.
Patates salatası vereyim mi?
Ayaklı.
Tamam da sen elini.
Evet bacılarım, mutfağımın şöyle bir köşesinden videomuza devam ediyor. Songül bacımgilin oradaydık. Güllüğüyle oraya gittik. Allah'ım bin bereket versin kesesine de Songül bacımın, Adem'in, iştemin. Yedik, içtik. Ben de şöyle mutfağıma geçtim. Domates, biber, sucuk, kapya biber. Hepsini güzelce kavuracağım. Yatsı ezanı okundu, biz acıktık. Kayra ile ikimiz acıktık. Dedim Kayra melemen yapayım mı dedim. Böyle yumurta kırmayacağım. Aslında melemendi de ne bileyim yumurta da kırmak istemedim. Sonra da geri vazgeçtim. Yumurta kırmayayım dedim. Şöyle yeşil biberlerini doğradım. Bu da kırmızı biberi. Bir de yanına çay koydum. Bunun içine yağ koymadım daha. Yağ şöyle suyu bir gitsin. Yasemin ablam gelemedi bugün. Kaan hastaymış. Şöyle yeşil biberle kırmızı biberi koydum. Bismillahirrahmanirrahim. Yağsını da damlattım. Heh, mis gibi olsun. Sizler ne yaptınız, ne ettiniz? Günleriniz nasıl geçiyor? Bugün hafta sonu pazar. Bu videoyu biraz sonra yükleyeceğim Allah nasip ederse hemen. Hemen yükleyeyim. Biz yemeğe başlayınca siz de videoya yoruma başlayın inşallah. Puanlar vermeyi unutmayın bacılarım. Bol puan <laughs> bekliyorum. H Y P puanları. Bunlar da benim bahçemin son domatesleri. Biz bugün böyle güzel bir gün geçirdik. Bıçağım maşallah iyi kesiyor. Bulaşık makinesine hiç koymuyorum ben bu bıçakları. Geçen sene Hatice ablam getirdiydi. Dayımın kızı getirdiydi bunları. Allah razı olsun. Daha kullanıyorum. Nasıl iyi kesiyor.
Hı. Biber kavrulana kadar. Azıcık da sucuk var. Onu da katayım. Koy sucuğumuz. Altta kısık ayarda ya. Biraz açtım altını. Bir yanına da çayımızı da koydum işte. Vallahi bahçe domatesine ne yaparsanız lezzetli oluyor. Bundan sonra görüp göreceğimiz bu olur. Seneye kadar ömrümüz varsa yine görürük, ömrümüz yoksa nereden görecek bacılarım? Pazarda satılıyor. Şimdi bile hemen tadı yok, kokusu yok. Bir şekil yani satılan domatesler, biberler. Evimiz, barkımız, her yanımız tertemiz. Yarına bir patates seçeceğim. Allah nasip ederse patatesim seçilecek. Üstünü sıkı sıkı örttüm. O dışarıda duruyor. Bilmiyorum, bugün canım istemedi. Bugün çok yorgunudum, çok halsizdim. Kendimi keyifsiz hissettim. Bir şey canım istemedi bugün. Heh. Güzelce narim kavrulsun. Bunun içine var ya bir de mantar olsa. Oo, acayip güzel olur. Tadı doyumsuz olur. Şu da sucuk. Suyun içine atıverdiydim. Küçücük küçücük seviyorum ben sucuğu. Böyle melemenin neyim içinde. Bu bizim kendi sucuğumuz olduğu için ya bir lezzetli. Azıcık bile acayip çok tat veriyor, lezzet veriyor. O yüzden hı, bu bıçağın gücü yetmedi. Heh, büyük bıçak alayım. Şöyle. Çayımız da kaynadı bu arada. Kıyma gibi incecik incecik küçücük küçücük doğrayıp böyle seviyorum ben. Behlül de şöyle halka halka sever, koca koca. Ama bizim o sucuk öyle olmuyor, bu sucuk. Halka halka olmuyor. Hı.
Elimi bir yıkayayım. Ondan sonra da çayımı demleyeyim. Şuraları toparlayayım. Oldu ya. Ekrana da bakıyorum arayan neyim var mı diye. Heh. Şöyle. Şu domatesini de attım. Sucuğunu da beraber atayım, beraber kavrulsunlar. Sucuğun tadı domatesine çıksın şöyle. Karıştırmayacağım. Vallahi bu saatte ne gider? Melemen gider. Kapya biberin şişine tohumuna bakın hele. Buradan görüyor musunuz? Görünüyor biraz. Ben bir hemen orayı sileyim, süpüreyim, süpüreyim hep. Silip süpürmek de aklım. Heh. Bizim sarı bezlerimiz olmazsa olmaz. Sarı bez. Heh. Vakit geçti, yemek yemeyi de hiç sevmiyorum. Biz ikindinden yerik normalde. Bir sabah dokuz on gibi yerik, bir de ikindinden yerik. Ama işte çoluk çocuk acıkınca da Emine acıkmaz. Hani bazı adam dedi ya kendinden yemli diye <laughs> acıkmaz o. Acıktım demez, acıkmaz. Acıkırsa kalkar atıştırıverir. Yemek aramaz. Heh. Şu an sucuğu ıslattım. Kabı da alayım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir de çay içerken şekeri bıraktım ben bacılarım. Önce bir şey anlamıyordum çaydan, böyle sıcak su içiyor gibi hissediyordum. Şimdi iyi, bu aralar biraz iyiyim. Böyle çaydan neyim soğuyacak gibi hissettim kendimi. Aman dedim, aynı sıcak su içer gibi şekersiz çay içilir mi diyordum. Biraz biraz alışıyorum artık. Çoğu insan şekersiz içiyor. Şimdi e, videomu buraya kadar izlediyseniz çok da yazan olur. Biz de şekersiz içiyor diyenler. Ama bilmiyorum. İnşallah temelli bırakırım. Şekeri bıraktım ama limon sıkıyorum o çayın üstüne. Limonsuz içemiyorum. Ya. Öyle sade şeker, <laughs> şeker bırakmadı, şeker bırakıyor. Limon sıkmaya başladım.
Heh. Oh, burcu burcu koktu. Altını biraz daha açayım. Şu tabağı bir çarpalayayım da kaşığımı bunun içine koyayım bari ana. Şu sucuğun tabağını. Heh. O orada dursun. Onun üzerine ne katacağız? Ne katacağım? Hı. Baharatlarını da katayım. Vallahi pek güzel oluyor anam. Pek tatlı oluyor. Bu da tuzumuz. Makinemde kabım kaşığım temiz. Şöyle bir çay kaşığı tuz attım. Yarım çay kaşığı karabiber kattım. Bunlar da ay bal kavanozu. Ben kavanozda seviyorum bunları. Baharatlığım var biliyorsunuz ama hiç sevmiyorum. Plastik olduğu için kokusunu sağ durutmuyor. Her zaman da söylüyorum, e, kokusunu saklamıyor. Şöyle yarım çay kaşığı nane. Bu naneyi de her yere giriyor. Her yere fasulyenin nohut hariç, mercimek, nohut, fasulye hariç her yere giriyor. Şu da bir çay kaşığının dolusu kekik. İyi bir özleşsin, harmanlansın, erisin. Toz biber de katacağım ama toz biber açıkta yok. Bugün cıvıcık vardı şöyle kavanozun içinde. Songül bacıma götürdüydüm. Dondurucuya attıydım toz biberimi. Ben oradan kullanıyorum. Şöyle kavanozuna koyuyorum. Hadi bakalım sen iyice ağzın bir kavrul.
Ondan sonra ekmek bandıralım. Bizlere afiyet olsun. Şunları da kaldırayım. Normalde bir sürü kavanozum var. Acılı sos yaptığım için hep o kavanozlara koydum acılı soslarımı. Bunlar, bunlar acılı sos neyim olmuyor. Hiçbir şey yaramıyor. Bunları sadece böyle baharat yapıyorum. Ondan sonra bunları bir atıyorum. Sonra o acılı yediğimiz kavanozların içine gerisin geri e, baharat koyuyorum. Ondan sonra e, bal yendikçe, bir şeyler yendikçe geri çıkıyor. Öyle öyle bazen bir atıyorum şunları. Böyle uzun uzun çirkin duruyor. Ve şunları seviyorum. Şunlar iyi güzel duruyor. Bu ne kavanozuymuş? Fındık ezmesiymiş bu da. Fındık ezmesi biz almazdık da. Yukarıdan indi belki de. Emmim gidiyor ya onu. Fındık ezmesini. Heh. Gelen mi var? Ha, ben de sanki kapı açıldı gibi hissettim. Şimdi altını kısacağım, kısık ayarda. Daha lezzetli olur.
Nasıl iyi koktu be.
He, güzel koktu. Nasıl burcu burcu koktu. O zaman biraz sonra pişince göstereyim. Altını da kıstım kısık ayarda. Domatesin suyuyla azar azar pişsin. Şöyle bir de yakından göstereyim. Pek güzel oldu. Vallahi yumurta da kırsam olur, kırmasam da olur. Her türlü olur yani. Olmam yenmem demez. Bakın hele. Bayağı sucuklar büyük bile olmuş. Daha küçücük küçücük seviyorum ben. İncecik ince doğrayınca daha güzel oluyor. Bir çay kaşığı tuz attım ya. Çok mu gelir, az mı gelir? Çok çok gelmeye gelme, az gelmeye gelmez de öf dilim dönmüyor git. Daha domateslerimiz bak erimemiş. Domates duruyor öylece. Bu eriyecek iyice Nazım. Bizlere afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomuza görüşmek dileğiyle inşallah. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımızda kalın. Sizi en güzel Yaradan'a emanet ediyorum. Hayırlı akşamlarınız olsun. Bu pişmeye devam etsin kısık ayarda. Bu pişsin.